Merhaba değerli izleyenler. Mükemmel bir portföy getirdik. Yeşilkent plajına, bu gördüğünüz plaja. Ee, Yeşilkent'in kendi plajına da yürüyüş mesafesi var. Biz buradan çekme kararı aldık. Neden buradan çekme kararı aldık? Burada güzel beach club'lar oluyor yazları. Burada Zeus Beach olsun, Red Beach olsun. Ee, güzel böyle boydan boya güzel vakit geçirebileceğiniz beach club'lar oluyor. Hemen zaten bunun yan tarafı da Yeşilkent plajıdır değerli izleyenler. Portföyden bahsedelim. üç artı bir ebeveyn banyolu çok güzel bir villa getirdik değerli izleyenler. Fiyatımız ise sekiz milyon dokuz yüz bin T L'ye düştü. Havuz üstü içerisinde. Plajı gösterdik size. Şimdi biz havuz kısmına geçiyoruz. Ardından da evi tanıtacağız. İyi seyirler izleyenler.
Merhaba değerli.
Bugün Yeşilkent'teyiz. Yeşilkent plajına yüz elli metre mesafede görmüş olduğunuz havuzu site içerisinde ve bu sitenin ekstra olarak futbol sahası, basketbol sahası ve tenis sahası bulunuyor değerli izleyenler. Bu havuzu site içinde buradan denize, Yeşilkent plajına, harika bir mavi bayraklı plaja yüz elli metre uzaklıkta üç artı bir kısmi ayrı mutfaklı ebeveyn banyolu bir villa getirdik değerli izleyenler. Fiyatımız düştü. Fiyatımız düştü değerli izleyenler. Görmüş olduğunuz gibi sitemizin havuz alanı kısmı böyle bu şekilde değerli izleyenler. Ee, güvenlikli bir sitedeyiz. Burada bekçi kulübesi var. Duş alabileceğiniz yerler var. Ee, ekstra olarak yazın ekstra güzel faaliyetler burada oluyor değerli izleyenler. Süleyman size sitenin çevresini gösteriyor. Buradan Altınkum plajına yüz elli metre mesafedeyiz. Hemen şuradan, hemen şuradan. Şurada bir yol var değerli izleyenler. Yani beş dakika yürümezsiniz yani. beş dakika bile yürümezsiniz. Hemen Yeşilkent plajındasınız. Zaten sitenin yeşillik mimari projesi de oldukça güzel değerli izleyenler. Basketbol sahası olduğunu söylemiştik. Tenis kortu olduğunu söylemiştik ve futbol alanı da var değerli izleyenler. Yavaş yavaş biz villanın iç kısmından başlayacağız. Bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Evet değerli izleyenler, havuz alanında gördünüz. Havuz alanı gördükten sonra biz hemen böyle villanın giriş kısmına geldik. Bizim villamızın giriş kısmı burada. Öteki villaların da giriş kısmı burada. Farklı yerlerden de giriş kısımları var değerli izleyenler. Bizim villamız hemen buradan giriyoruz. Şuradaki villa değerli izleyenler. Biz ama ön taraftan hem bahçe alanını size göstereceğiz. Zaten evin içine de girdiğimiz zaman size o öteki taraftaki girişi de göstereceğim. Şimdi bizim villamız burası değerli izleyenler. Bizim villamızın bahçe alanında böyle bu şekil burası. Zaten yan tarafında bahçe alanı böyle burası. Bizim villamıza ait yer komple burası değerli izleyenler böyle. Buradan müstakil girişli bir şekilde öteki taraftan da girebiliriz. Buradan da girebiliriz. Burası salonumuzun balkonu değerli izleyenler. Salonumuzun balkon alanı oldukça geniş ve kullanışlı bir balkonumuz var. Zaten buradan hemen e, yürür adımlarla gidip havuzumuza da girebiliriz. Hem havuz cepheli hem e, öteki cephemiz de var değerli izleyenler. Evimizin giriş kısmına gelmiş bulunmaktayız. Burası salon alanımız değerli izleyenlerimiz. Gördüğün, görmüş olduğunuz eşyaların hepsi kalıyor. Zaten burada güzel bir koltuğumuz var. Televizyonumuz, klimamız. Klima da yeni takılmış. Su sebilimiz, her şeyimiz mevcut.
Yine burada merdiven altı olarak kullanabileceğiniz bir adet W C'miz var. İçi yenilenmiş, her şey yeni takılmış değerli izleyenler buranın. Ve burada da kısmi ayrı mutfak, Amerikan mutfaklı bir adet e, mutfak alanımız bulunuyor değerli izleyenler. Buzdolabı alanımız, bulaşık makinesi ve fırın için yerimiz burada mevcut. Binamızın ana girişi, villamızın ana girişi böyle burası. Geniş bir giriş alanı var değerli izleyenler buranın. Burası komple size ait. Zaten az önce size göstermiştim. Buradan böyle geliyoruz. Villamıza giriyoruz değerli izleyenler. Hemen sağımızda mutfak alanımız, solumuzda vestiyerlik alan, merdiven altı yerimiz, W C alanımız ve burada da görmüş olduğunuz gibi salon alanımız var değerli izleyenler. Üst katımıza doğru çıkarken üst katımızda değerli izleyenler ebeveyn banyolu yatak odalarımız ve ana W C banyomuz bulunuyor. Hemen sağ taraftaki yatak odasından başlayalım. Bu yatak odamız değerli izleyenler ebeveyn banyolu ama önceden size hem cephesini gösterelim. Buranın cephesi havuz cepheli. Yine burada da küçük bir balkon alanımız mevcut. Görmüş olduğunuz gibi çift kişilik burada e, yatak bazamız değerli izleyenler. Yine burada da görmüş olduğunuz gibi gardırop alanlarımız ve klimamız mevcut. Ebeveyn banyolu olduğunu söylemiştik. Banyoların hepsi yapıldı değerli izleyenler. A'dan Z'ye sıfır yapıldı. Duşakabinimiz, W C alanımız, lavabo alanımız, her şeyimiz yeni takıldı. Hemen devam ettiğimiz takdirde yerlerdeki laminat parkelerimiz de yeni. Ee, ana W C banyomuz da böyle burası. Burası da komple yenilenmiş. Ve burası da değerli izleyenler çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Misafir odası olarak kullanabilirsiniz. Yine çift kişilik bazamız. Burada da tekerli iki, iki tane tekli bazamız kullanılmış ve burada da gardırop alanımız mevcut. Klimamız mevcut. Ve bu da arka yol cepheye bakan ve hepsinde panjurlarımız otomatik panjur değil ama böyle sürgülü. Kendimiz indirip kaldırıyoruz. Hepsinde bütün pencerelerimizde mevcut değerli izleyenler. Bu katı da gördük. En üst katımıza çıkıyoruz. En üst katımızda ise bizi bir adet teras ve bir adet yatak odası karşılıyor. Ve yine banyomuz var. Burada da banyomuz mevcut değerli izleyenler. Buradaki banyomuzda görmüş olduğunuz gibi çamaşır makinesi için, termosifon için yerler ayrılmış. Burada da duşakabin her yer değişmiş. Görmüş olduğunuz gibi havalandırma yerimiz de mevcut. Şu açıdan da bu alanı görüyorsunuz. Yani yaklaşık olarak bir yüz kırk yüz elli metrekare kullanım alanı mevcut villanın. Burası da teras yatak odamız. Burayı dilerseniz ana yatak odası olarak kullanabilirsiniz. Çünkü e, W C'si bir tane, yatak odası bir tane. Yine çift kişilik bazamız buraya sığmış ve burada da çok güzel geniş bir teras alanımız bulunuyor değerli izleyenler.
Güzel bir teras alanımız var. Havuz cephemiz, önümüzde palmiye ağaçlarımız, güzel doğa içiyle iç içe bir atmosfer var değerli izleyenler. Yani güzel bir fiyat. Fiyatımız düştü. sekiz milyon dokuz yüz bin liraya düştü değerli izleyenler burası. Güzel bir rakam. Yeşilkent plajına değerli izleyenler yüz elli metre uzaklıktasınız. Burası Altınkum Mahallesi olarak geçiyor ama Altınkum Mahallesi'nin Yeşilkent tarafı. Burada da yazın güzel aktiviteler oluyor ve plajı çok güzel. sekiz milyon dokuz yüz bin T L'ye düştü. Detaylı bilgi için bizi arayabilirsiniz. İyi günler, iyi seyirler.